Teliflerle alakalı bir diğer konu da müzik bulmak. Yapacağımız çalışmalara, hazırlayacağımız sunumlara müzik bulmak. Eğer ki bunları internet ortamında yayınlayacaksanız mutlaka telif gözetmeniz lazım. Yani telifsiz olan, herhangi ücrete tabi olmayan, yaratıcısı tarafından ücretsiz kullanım için sunulmuş sesler bulmanız lazım. Ayrıca sound efektler, yani ufak sesler, kısa küçük sesler bulmak da ayrı bir sorun. Bunun için bize hizmet veren bazı uygulamalar var. Mixkit hem müzik hem fotoğraf bulabileceğiniz, hem video bulabileceğiniz, telifsiz tüm bunları bulabileceğiniz bir internet sitesi. Buradan müzik kısmına girerek ya da sound effect kısmına girerek ücretsiz birçok müziğe, birçok efekte ulaşabilir. Bunları indirip kullanabilirsiniz. Bu size önereceklerimden bir tanesi. Ama ben genellikle bir uygulama seçerken en yaygın olanını seçmeye çalışırım. O yüzden daha büyük ve daha etkili ve her gün daha çok büyüyen bir araç daha göstereceğim. O da hepimizin bildiği YouTube. YouTube hesabınızdan, hesabınız yoksa da kullanabilirsiniz. YouTube Studio'ya girip, hesabınız yoksa eğer Google'a YouTube Ses Kütüphanesi yazmanız yeterli. YouTube üyeliğinizden YouTube Studio'ya girdikten sonra bakın sol tarafta hemen aşağı kısımda Audio Library, yani ses kütüphanesi var. Ses kütüphanesine girdiğimde binlerce ücretsiz, telifsiz tüm mecralarda kullanabileceğim ses efekti ve ücretsiz müziğe, telifsiz müziğe ulaşmam mümkün. Bunların hepsini indirmeyin. Gerektiği zaman indirin. Beğendiklerinizi favorilerinize ekleyin. Gerektiğinde geri gidip kullanabilirsiniz. Arama yapabilirsiniz. Hazırlayacağınız çoklu ortamın, videonun, görselin, her neyse nerede kullanacaksanız moduna göre arama yapabilirsiniz. İşte mesela modu seçtiğimiz zaman ne olacak? Mutlu bir müzik lazım bize. Mutlu bir video olacak. Mutluluk anlatan bir video olacak. O yüzden hareketli bir müzik lazım. Bakın apply dediğim zaman mutlulukla alakalı, modu mutlu olan müzikleri bize veriyor. Bununla birlikte burada sound efektler kısmı var. Bize çocuk bahçesi, çocukların oyun oynadığı bir ses mi lazım? 4 dakikalık burada çocuk seslerini bulmak mümkün. Evet, YouTube Ses Kütüphanesi bu işe yarıyor. Bir de ekstradan Facebook'un da yine kendi kullanıcıları için sunduğu bir çözüm var. Facebook Ses Kütüphanesi. Facebook İçerik Stüdyosu'na girdiğiniz zaman, Facebook hesabınızdan Facebook İçerik Stüdyosu'na girdiğiniz zaman yaratıcı araçlar kısmından ses koleksiyonuna ulaşabilirsiniz. Ses koleksiyonuna ulaştığınız zaman 8800 parça varmış şu an Facebook'un bize ücretsiz olarak kullanmamız için sunduğu.
Aradaki fark şu, üçünün arasındaki fark şu. Facebook'un içerisindeki müzikler daha sözlü olan, sözü de olan müzikler. Diğerleri de biraz daha enstrümantal müzikler var. Yine Facebook'tan da moda göre, süreye göre, vokale göre, müzik türüne göre, çalgılara göre aramalar yaptırabilirsiniz efendim. Bu üçünü de tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz.